Aa, aa, <laughs> aa demeyi bırakırsam Kızılcık Şerbeti'nin aslını astarını sizle çekiştireceğim de ağzım hala açık. Doğayla Firaz kim derdi? Yani tamam, o dizide zaten herkes birbiriyle bir şey yaşıyor. Tamam, izlemeyi de seviyoruz bu hikayeleri de. Doğayla Firaz? Ne oldu Fatih aşkına? Ne oldu Nur Sema'ya? Delice tapıyorlardı buna. İşte aşk. Güvenmeyeceksin. Görüyorsun değil mi? Neyse şimdi Kızılcık Şerbeti sezona bomba gibi girdi. Böyle ağır aksak başladı ama zaten şovunu böyle ilerleyen vakitlerde yapacağı çok belliydi. Nitekim ortaya bombaya bıraktılar ve bölümü bitirdiler. Ben bunu uzun uzadıya konuşurum ama nerede? YouTube kanalımda. Hadi gelin, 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 gelin.